Ve mâ kâne li müminin, bir Müslümanın en yaktule müminen, Müslümanı öldürmesi mümkün değildir. Öldüremez illa hata. Hataen olabilir. Yani hataen öldürme durumu. Kasıt yok. Kasıtlı öldüremezsiniz. Ben müsaade etmiyorum diyor. Ama kasıt olmadan ava atıyorum dedin. Orada bir çalılık gördün. Patlattın. Aa, arkadaşına isabet etti. O da o ileride bir yerde göremedin onu. Ve men katele müminen hataen, bir insan bir din kardeşini hataen öldürürse fetahriru rakabeti mümine, köle azadı ve diyetün müselletü ila ehlihi, veya kendi ailesine teslim edeceğiniz diyet. O diyet ne oldu? Şimdi ayrıntılı konuşacağız. <clears throat> İlla en yesaddaku, bağışlarlarsa tamam istemiyoruz diyebilirler. Fe in kâne min kavmin aduvvin lekum ve huve mu'minun fetahriru rakabeti mümine, eğer e, yani Müslüman olmayan bir devlet, mesela Osmanlı şeyi Yunanistan'ın himayesini aldı ama oradaki bir Müslüman e, ile adam bir e, birliktelikte onu öldürürse ve müminun fetahriru rakabeti, bir köle azadıdır mümine. Ve inkâne min kavmi beynekum ve beynehum misakun, yani sizin akit yaptığınız, anlaşma yaptığınız e, bir e, Bulgaristan Osmanlı döneminde mesela fediyetün müsellemetün ila ehlihi. Yani yine yani senin otoriten altında kafir de olsa öldürme hakkın yok. Öldürürsen diyor Allahu Teala onun ailesine diyet ödeyeceksin. Ve tahrir rakabetin mümine efendim. Femen lem yecid, bunları ödeme imkanı bulamazsa fesiyam şehreyn mütetabi'an. Evet. İki ay peş peşe oruç tutacak. Tevbeten minallah. Allah'ın affı budur. Ve kânallahu alimen hakima. Allah son derece affedici, mağfiret sahibidir. Şimdi bu konuyu şöyle bir özet yapalım. Kasten öldürme meselesi. Kasten öldürmede kısas efendim veya e, rıza durumunda diyet gerekir. Diyet yüz deve dört kilo yüz gram altın demektir. Yani bir insanın diyeti nedir? yüz deve. E, şey olarak dört kilo yüz gram altın. Bazı hesaplamalarda dört kilo iki yüz elli gram altın. E, ikincisi hata ile öldürme. Bu nedir? E, e, birincisi kasten öldürme. İkincisi şibu amd dediğimiz. Öldürmeyecek bir şeyle, yani adam elinde küçük bir sopası var. Efendim onunla vurdu, adam öldü. Olmayacak bir şey. Ee, böyle bir durumda e, bu sefer bunun cezası nedir? Ee, günahkar olur. İki ay peş peşe oruç tutar ve diyet öder. Üçüncüsü hata ile öldürme. Hata işte dediğimiz av zannederek, e, yani kasıt olmaksızın karşı tarafa ateş etti. Aa, bir de baktı ki orada bir insan çıktı.
İnsan çıktı, yine tedbirli olacaksın. Olabilir böyle bir şey diye çok dikkat edeceksin. Yine bu hususta üçüncü durumda da peş peşe oruç ve efendim e, bu durumda e, diyet gerekecektir. E, diyet üçüncüsünde de var. Bir de ücriye mecrel hata dediğimiz. Bu da Allah muhafaza, bir anne yavrusunu emzirirken e, bir an uyuyakaldı. E, çocuk annesinin e, işte e, göğsü altında kaldı. Çocuk öldü. Veya e, büyük birisi yanında küçük bir yeğeni vardı derken gece uyurken çocuk orada öldü. E, burada bir kasıt yok, hata bir şey yok. Fakat yine bu durumda da e, oruç tutması ve diyet ödemesi gerekiyor. Bir de el katlu bir sebep vardır. El katlu bir sebep, e, bu belediyeler olsun, buna benzer şeyler olsun, kazı yapılıyor. Kazı yapılınca orada bir çukur açılıyor. Açılan o çukurda e, bir tedbir alınmamış, oraya bir dikkat e, edilmemiş, öyle olur orta bir çukur. Birisi de geldi, e, birinin ölümüne sebep oldu. Veya bir şey orada telef oldu. Bir hayvan düştü, efendim bir şey oldu. E, bu durumda diyet gerekir. Onun bedelinin ödenmesi lazım. E, yani e, orada tedbir alındı. Tedbir alındı. Bütün e, dikkat eden meseleler olunduysa e, o durum biraz farklı. Peki, bu meselenin özeti budur. Yani kısas meseleleri. La yehillu demimri'in müslimin yeşhedü en la ilahe illallah ve enne Resulullah. Bir insan eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammed abduhu ve resulü diyorsa bu kişi öldürülmez. Öldürülmez. Mesela şimdi Selefi, Vahabi ve işte buna benzer DAEŞ mantıkları, bunlar hepsi birbirinin aynısı, benzeri. Yani e, konulmuş olan, verilmiş olan e, İslam hükümleri e, bunların dışına çıkılıyor. Yeni hükümler ihdas ediliyor. E, hiçbir müçtehidin, hiçbir ulemanın demediği görüşler ve bütün Müslümanları tekfir edip dinden çıkartma görüşleri, ondan sonra Müslümana kurşun sıkmalar falan. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam bir insan, bir insan eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü Muhammed abduhu ve resulü diye diyorsa bunu öldüremezsiniz. Buna kurşun sıkamazsın ya. Ancak enne nefse bin nefs katil olmuşsa ve seyyibu ezzani evli zina etmişse vel mufariku li dinihi ettariku lil cema, yani İslam dairesinin dışından çıkmış mürtet olmuşsa, mürtet olmuşsa, e şimdi sen her, her önüne gelene mürtet demeye kalkışırsan bu, bu işin işi çok.
Ee, şimdi Ebu Derda radıyallahu anh Efendimiz, yani insanoğlu bir hata yapabiliyor. Ee, Seriye'de yolculuk yapılırken e, birisi e, orada onunla karşılaşıyor. O da la ilahe illallah diyor. Ancak e, o kişi benden korktu diye böyle söyledi zannederek, düşman e, askeri zannederek onu öldürüyor. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam diyor ki niye onu öldürdün? E, benden korktuğu için. Ela şakakta an kalbi, onun kalbini mi yardın? Sana la ilahe illallah Muhammed Resulullah diyor. Fakat ahbereke bilisanihi felem tusaddiku. Diliyle diyor ben eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammed abdühü ve resulü. Müslümanım diyor. E, dili tasdik ediyor. Yine kabul etmiyorsun. Fekeyfe bi la ilahe illallah. La ilahe illallah diyeni tekrar fekeyfe bi la ilahe illallah. La ilahe illallah diyeni nasıl öldürürsün? Yani bunlara dikkat etmek lazım. Her önüne gelen, her kılıcı eline alan birbirlerine taarruza kalkışırsa bizim işimiz var demektir. Sonuç, burada e, diyet dört kilo yüz gram olarak hesaplanmış. Bir e, hesaplamada dört kilo iki yüz elli gram olarak da hesap vardır. Efendim, e, bu meseleler, bu Medine ölçüsü, Irak ölçüsü gibi bazı ölçü bilimleri ufak tefek meseleler oluyor. O ortası bulunur. E, yüz deve meselesidir. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam diyeti de bu şekilde tarif etmiş e, bulunmaktadır. Hazreti Ata Ebi Rebih enne Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem kaza fil Medine ala ehlil ibil mi'e minel ibil. Yani devesi olanlara yüz deve. Fe ala ehlil bakar, inek sahibi yani sığırları olanlara da iki yüz bakara. Ve ala ehli şahat, kuzusu olanlara da elfey e, ehli şahi elfey şahatin ve ehli huleli miyetey hulle. Yani koyunları olana da iki bin koyun. Yani diyettir bu, kan bedeli. Elbise de iki yüz tane elbise olarak hükmedilmiştir. Men katele muaheden lem yera raihatel cennet. Bir Müslüman ahit yaptığı bir e, ülke, yani bu adam Hristiyan bir ülkeyle, tamam biz aramızda sulh yaptık. Adam kalkıp da oradan birini öldürmeye kalkışırsa cennetin kokusunu alamaz. Yani sana sığınan bir gayrimüslim eğer senin de İslam ahlakını, İslam adaletini göremezse bu adam daha nereye sığınacak? İslam adaletini tesis etmek lazım. Ve inne riha tucedun min mesireti erba, yani cennetin kokusu dört yüz senelik yoldan, yani burada erba'in kelimesi de kullanılmış, kırk yıllık mesafeden duyulur diyor hadisi şerif. Fecale Nebi sallallahu aleyhi ve sellem diyetil maktul ala asabetil katili ve gurreti lima fi batniha. Çok mühim bir mesele, bunu sizinle paylaşacağım.
Fecalen Nebi sallallahu aleyhi ve sellem diyetil maktul. Yani e, katil olan ala asabetil katili, e, birisi katil oldu. İslam bu katilin diyetini, bedelini, e, ölen kişinin kan bedelini akile dediğimiz şudur. Yani bir kişinin e, baba tarafından amcaları, yakınları e, ve sıralı olarak e, dayılarına da gider. Bunlar e, der ki İslam, ailenizden birisi katil olursa onun akilesi, yani bu sülalenin tamamı toplanır, katil e, de bir para öder. Efendim her birine onar bin lira, yirmişer bin lira yazılır. İşte dört kilo altın, yani yarım kilo birisi verir, bir kilo birisi verir, elli, kilo, elli gram birisi verir vesaire. Bu eşit olarak dağıtılır ve bu altını, bu diyeti bu ailenin tamamına ödettirilir. Ailenin suçu ne? İslam'da e, kontrol vardır. İslam hukukunun yapmış olduğu şudur. Yani ey insanlar, herkes kendi sülalesine, ailesine sahip çıksın. Sizin ailenizden birisi yanlış yapmaya kalkışır, katil olmaya kalkışırsa onun suçunu hepsini size yazarız. Onun için Resulullah ne buyur diyor? Zalimin elinden tutmak da efendim e, emri bil maruftur. Resulullah Efendimiz zalime de yardım edin, mazluma da yardım edin. Ya Resulallah, zalime nasıl yardım edilir? Zalimin elinden tutmak da ona yardımdır. Yani İslam diyor ki <clears throat> her bir aile kendi içerisinde yanlışa düşecek olanın elinden tutsun. Yapma kardeşim ya, sen katil olacaksın, o efendim e, kötü arzularını yerine getireceksin, bizim başımızı belaya koyacaksın. Efendim elli bin liram gidecek, yüz bin liram gidecek, yapma bunu diye önce İslam altyapıdaki aileleri birbirine kenetleyip birbirlerini kontrol altında tutuyor. Onun için yedi yüz senelik Osmanlı tarihine baktığımız zaman kısas vakası sekiz on taneyi geçmiyor. Yani işin içerisini iyi incelemek lazım. İnsanlar başıboş bırakmaya gelecek bir varlık değildir. İnsanoğlu çok kontrol altında tutulması gereken bir varlıktır. Ben bunu devlete benzetirim. Bir devleti başıboş bıraktığın anda içerideki hainler, hasutlar, efendim eşkıyalar, teröristler o ülkeyi perişan ederler. Hudutları başıboş bıraktığında, asker uyuduğu anda, efendim Allah askerimize cesaret versin, bu sefer dış güçler, dışında düşmanın var. Yok ya biz hayatın tadını çıkartırız derken o ülke batar.
İnsanoğlu da içinde düşmanı vardır. Efendim hasedidir, nefsidir. Dışında düşmanı vardır, şeytanıdır, kötülerdir. E, efendim insana musallat ol. Eğer yok ya bana bir şey olmaz dersen olmuş zaten. Olan olmuş. Perişan olur. Bir anda batar gidersin. Resulullah fecale nebi sallallahu diyetil maktul ala asabeti. Til katil. Yani ölenin diyetini katilin ailesine efendim e, yazdı. Ve gurreten lima fi batniha. Bir de gurre, yani bir annenin karnında çocuk vardı. Eli ayağı vardı. Yani çocuk şekillenmiş, bebek olduğu belliydi. Bir başkası da geldi, Allah muhafaza, onun karnına vurdu tekmeyi falan. O çocuğu düşürdü. Çocuk dünyaya geldi. Efendim çocuk dünyaya geldikten sonra öldü. Canlı yani bu çocuk efendim bilerek öldürüldü. Öldürüldüyse ona gurre cezası vardır. iki yüz on iki gram altın. iki yüz gurre cezası. Şimdi bu meselede şunu da incelemek lazım. Yani çocuğun eli, ayağı, bütün uzuvları belli, kafası belli, kolları belli. Şimdi bu incelendiği zaman bakıyorsunuz, kürtaj dediğimiz olay, efendim küçücük bir bebek. O bebeğe gidiyor makaslarla, tık onun efendim kolunu kesiyor, tık öbür kolunu kesiyor, tık ayağını kesiyor, ondan sonra hop dışarı çıkartıyor. Tık öbür ayağını kesiyor, ondan sonra kafasını kapatıyor, hop dışarı çıkartıyor vücudunu. Yani kürtaj dediğimiz olay öyle bir iyi incelemek lazım onu. Onu gören bir insan, onu efendim şey yapan, zerre kadar insafı olan bu işe bu işe giremez yani. Ben Müslüman demedim, zerre kadar insafı olan. Yani orada bizzat canlı var ya, insan var yani insan. Dünyaya gelmiş bebeğin sen kolunu tık keseceksin, tık buradan keseceksin, ayağını keseceksin, orayı keseceksin. E ben bu çocuğu istemiyorum diye böyle kim müsaade eder buna? Vallahi yani canlı dünyaya gelmiş bir çocuğun öldürülmesi neyse anne karnındaki efendim eli ayağı olan bir çocuğu öldürmek aynıdır. Daha su halindeyken, yani bir haftalık bir aylık cenin halinde eğer o çocuk olursa anne o çocuğa bakamayacak. Annenin ona bakma imkanı, takati, sağlığı müsait değil. Çoğu anne ölecek yani. Bir sağlığında ciddi sıkıntı varsa orada bir fetva, o farklı bir meseledir. Ama çocuk oluşmuş ve hiçbir mazeret de yok. Keyfi çocuğu öldür. O çocuğu katleden e, doktor da katil olur. Allah'ın huzurunda katil olarak hesap verir. Yani onun hesabını kendileri düşünsünler. Ben onu bilemem. Ancak meseleyi görsel olarak tahlil ettiğin zaman Allah Celle Celaluhu ve la taktulu evladekum haşyete imlak. Geçim korkusundan çocuğunuzu öldürmeyin. Yani dünyaya gelen insanlar efendim dünyaya gelip yaşıyorlar. Sen lüzumsuz insan mısın? Değilsin. E, o dünyaya gelecek olan çocuk da aynı. Dünyaya gelmeden seni öldürseydik olur muydu? Olmaz. Ben şimdi lüzumsuz mu yaşıyorum ya? Ne demek? Yani bir insanı öldürmek. E şimdi görsel olduğu zaman aklın kesiyor. Görsel olmadığı zaman ne demek bu? Dünyaya gelmiş bir çocuğu koyalım buraya. Efendim ben bu çocuğu istemiyorum. E, kolunu kesiyorsun, ayağını kesiyorsun, kafasını kesiyorsun, paramparça ediyorsun. Onu ben öldürdüm, yok ettim. E anne dedi ki aynı, o da aynı.
Sana bir görsel olarak şöyle gösterseler, gözünün önüne bir dökülse nasıl olacak bu? Basit bir mesele midir? Allahu Teala ve la taktulu, katil olmayın evladım, evlat katili diyor. Evlat katili olursunuz diyor. Evlat katili olmak ne demek bu? Haşyeti imlak, geçim korkusundan ben bu çocuğa ne yedireceğim? E sana ne yediriyorsa Allah ona da yedirir. Nahnu nerzukukum ve iyyahum. Onları da rızıklandırırım. Siz de rızık veren Allah'ım. İnsan çoğalmakla rızık azalmıyor. bin dokuz yüz yirmili yıllarda ülkemizin nüfusu on beş on yedi milyondu. yirmi milyon diyelim. İnsanlar çavdar ekmeği bulamıyorlar. Şimdi seksen milyon oldu. Efendim her taraf rızıktan geçilmiyor. İnsan çoğalmakla rızık azalmıyor. İnnallâhu ve rezzak. Rızık veren Allah'tır. Zul kuvvetil metin. <clears throat> La yetevaresu ehli milleteyni şetta. Bir genel bir kaidedir bu. Yani değişik din, e, mesela bir Müslümanın kafir babası, kafir babadan miras alamaz. Kafir e, bir e, e, baba Müslüman e, evladından miras alamaz. Yani din değiştiği zaman miras düşüyor, miras alınamıyor. Böyle bir mesele de var.